Foça'daki sağlık hizmetlerini yeterli buluyor musunuz?
Sanırım bu hani bir klasik fıkra vardır ya, deveye sormuşlar neren doğru diye veya boynun niye eğri diye, nerem doğru ki demiş. Hangi hizmet yeterli ki sağlık hizmetleri yeterli olsun? Yani en başta diyaliz için eğer Foça'da sorun çözümü bekleyen hastalar en azından Menemen'e gitmek zorunda kalıyorlarsa, fizik tedavi gibi basit bir işlem için yine Menemen'den, en yakın Menemen hastanelerinden yararlanmak zorunda kalıyorlarsa, sağlık hizmetlerinin yeterliliğinden bahsetmek mümkün değil. Ayrıca belli branşlarda da Menemen'den, devlet hastanesinden gelen doktorların sağlık hizmeti verdiğini, poliklinik hizmeti verdiğini biliyoruz. Bunlar da tabii ki yeterli olamaz. Aynı adalet gibi, hukuk gibi sağlık da zamanın çok önemli olduğu bir konudur. Anında yapmazsanız, çözüm üretmezseniz geç kalırsınız ve o zaman da çok zaman işe yaramayabilir.
Hiç de memnun değiliz. Çünkü devlet hastanesinde henüz yeteri kadar sağlık personeli de olduğunu düşünmüyoruz. Hele en önemlisi de bir ambulansımız yok.
Foça'daki sağlık hizmetlerini yeterli bulmuyoruz sorusuna biliyorsunuz burada bir tane hastanemiz var. O hastanede yani yeterli sayıda yatakla ilgili çalışmalar var ama tabii ki daha büyük sorunlar olduğu zaman herkes İzmir'deki hastaneleri kullanıyor. Bununla ilgili 112 servisin vermiş olduğu bir hizmet var. Yani çok büyük sorun olmamak şartıyla Foça'da bunların yeterli olduğunu şu anda görüyoruz.
Yeterli değil. Neden? Çünkü Foça kalabalık bir nüfus yaşıyor burada en azından. Tabii yaşlı nüfus da fazla bilindiği üzere. Ona göre tabii ki bazı şeyler daha çok oluyor. Örneğin yani geçen gün oldu bir problem. Maalesef ambulans yok. İşte karga tulumba adamı koyduk arabaya, hastaneye götürdük. Tabii olsaydı daha iyi olur.
İmkanlar dahilinde Foça'da sağlık sektörü, sağlık hizmetleri yeterli diyemeyiz. Devletimizden daha geniş kapsamlı bir devlet hastanesi bekliyoruz.
Acil servis olarak yetersiz buluyorum. İtfaiye açısından da yetersiz. Yaz döneminde bunu zaten canlı olarak yaşadık. Bir gün önce vuku eden olayda da hastanın durumu umarım iyidir. Fakat ambulans bulunamadığı için taksiyle hastaneye sevk edildi. Acil servis olarak yetersiz buluyorum. İtfaiye açısından da yetersiz. Yaz döneminde bunu zaten canlı olarak yaşadık.
Bir gün önce vuku eden olayda da hastanın durumu umarım iyidir. Fakat ambulans bulunamadığı için taksiyle hastaneye sevk edildi. Teşekkür ederim.
Foça'daki sağlık hizmetlerini yeterli buluyor musunuz?
Kesinlikle bulmuyorum. Bir devlet hastanesi var, o da çok yetersiz. Bazen doktorlar bile olmuyor. Gerçi pek benim sağlıkla da ilgili pek bir problemim yok fakat insanlarımız çok mağdur oluyor bu konuda. Yetkililerin gerekli tedbirleri alacağını düşünüyorum ama bir ara söylendi yeni devlet hastanesi yapılacak diye. Maalesef söylemden ibaret kaldı. Yapılan bir fiiliyat yok.
Dün burada bir olay oldu. İşte bir arkadaşımız herhalde bilmiyoruz yaşamını yitirdi mi yitirmedi mi öğrenemedik ama durum bu. Bunu herkes biliyor zaten. Foça'da sağlık hizmetleri maalesef hatta eksi düzeyde.
Hastane bir kere küçük. Yani ebat olarak artık yetmiyor. Gidiyorsun iki diş kakış, sağlam gitsen hasta olursun orada. Çünkü herkes birbirine çok yakın temas halinde. Hastanenin derhal değişmesi lazım, büyütülmesi lazım. Daha modern olması lazım. Daha temiz olacak tabii modern olunca.
Vatandaşların çoğu başka ilçelerde hastalıklarına çare alıyorlar.